Mr. Mühendis kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino serimizin yeni videosunda KY022 kızılötesi sensör ve buzzer kullanarak müzik çalar yapacağız. Müzik çalarda çaldığımız şarkıların notalarında 16x2 LCD ekranda göstereceğiz. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk olarak devremizde kullanacağımız malzemelerin tanıtımıyla başlayalım. Bir adet KY022 kızılötesi alıcı sensörümüz, IR sensör olarak da geçiyor. Bir adet buzzer'ımız, müzik çalardaki ses çıkışını buzzer'la sağlayacağız. Bir adet potansiyometremiz, LCD ekranın parlaklığını sağlaması amacıyla potansiyometre 5K kullanıyorum. 10K modelleri de var. Artık sizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Bir adet 16x2 LCD ekranımız. Müzik çalarda çaldığımız şarkıların notalarını LCD ekranda göstereceğiz. Bir adet tabii ki devremizi kurmamıza yarayan breadboard'ümüz ve elemanlarımızın bağlantılarını sağlamaları amacıyla erkek dişi ve erkek erkek olmak üzere jumper kablolarımız. Devremizde kullanacağımız malzemeler bu şekilde. Şimdi hazırsanız şema anlatımına geçelim.
Bağlantı şemamıza geçecek olursak ilk olarak sensörümüzün bağlantılarından başlayalım. Sensörümüzün sinyal pini Arduino Uno'nun dijital 2 pinine bağlıdır. Sensörümüzün artı yani VCC pini, besleme pini, breadboard'ümüzün artı pinine, eksi GND pini de breadboard'ümüzün eksi pinine bağlıdır. LCD ekranın bağlantılarına geçecek olursak LCD ekranımızın ilk pini yani VSS pini eksi hatta bağlıdır breadboard'un. İkinci pini yani VDD pini breadboard'un artı hattına bağlıdır. V0 pini potansiyometremizin orta bacağına bağlıdır. Dördüncü pin olan RS pini Arduino Uno'nun 9 numaralı pinine bağlıdır. Beşinci pin yani RB pini breadboard'un eksi hattına bağlıdır. Enable pini Arduino Uno'muzun 9 numaralı dijital pinine bağlıdır. Sonrasında D0, D1, D2 ve D3 numaralı pinleri boş bırakırız. Ve D4 pinini sırasıyla Arduino Uno'nun 7, 6, 5, 4 numaralı dijital pinlerine bağlıdır.
LCD ekranımızın kalan iki pini anot ve katot pinleridir. Anot pini breadboard'ümüzün artı hattına, katot pini breadboard'ümüzün eksi hattına, eksi pinine bağlıdır. Potansiyometremizi bize bakacak şekilde bağladığımızda potansiyometremizin sol bacağı artı besleme bacağıdır. Bu yüzden breadboard'ümüzün artı hattına bağlarız. Sağ bacağı da eksi hattıdır, yani GND pinidir. Breadboard'ümüzün eksi hattına bağlarız. Son olarak buzzer'ımız artı eksisine dikkat edilmesi gereken bir devre elemanıdır buzzer. Devreye bağlanırken. Buzzer'ımızın artı pini Arduino Uno'nun dijital 11 numaralı pinine bağlıdır. Eksi pini de breadboard'ümüzün eksi hattına bağlıdır. Bağlantı şemamızın anlatımı bu şekilde. Şimdi hazırsanız kodları inceleyelim. Kodları inceleyecek olursak öncelikle kodları videonun açıklama bölümüne bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Burada gerekli kütüphanelerin tanımlamalarını yaparak başladık kodlamaya. NewTone kütüphanesi bazı Arduino sürümlerinde mevcut değildir. Bu yüzden internetten indirip buraya kurmanız gerekmektedir. Videonun açıklama bölümüne de nasıl indirebileceğiniz hakkında gerekli dosyayı, linki bırakacağım. Oradan NewTone kütüphanesinin linkine de ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Liquid Crystal kütüphanesi zaten bildiğiniz üzere LCD ekranımızın kütüphanesi. IR Remote dediğimiz kütüphanede sensörümüzün, kızılötesi sensörümüzün kütüphanesi. Kodlamaya fazla değinmeyeceğim. Dediğim gibi açıklama kısmına bıraktım. Buzzer'ımız 11 numaralı Arduino'nun 11 numaralı dijital pininden sinyali beslemeyi almaktadır. LCD ekranımız 9, 8, 7, 6, 5 ve 4 numaralı indisli Arduino'nun dijital pinlerine bağlantıları sağlanmaktadır. Aşağı indiğimizde çeşitli şarkıların notalarının ve basma sürelerinin kodları görünmektedir. Burada ilk olarak Für Elise adlı şarkıda mesela internetten de bu şarkıların notalarına ulaşabilirsiniz. 150 200 dediğimiz 150 notanın ne kadar çaldığı, 200'de çaldıktan sonra ne kadar beklediği, sustuğudur. Bekleme süresidir, duration'dır. Buna göre biraz uzun bir kodlama olacak tabi istediğiniz parçayı yapmak.
Ne kadar, hangi notada ne kadar bastığı falan tabii ki şarkıdan şarkıya değişmektedir. Değişkenlik göstermektedir. Uzun bir uğraş gerekmektedir bunun kodlaması. Kodlamada anlatacaklarım bu kadar. Zaten videonun açıklama kısmında kodlar var. Siz de oradan inceleyerek kendi şarkınızın kodlarını internetten de notalarına ulaşarak kendiniz yazabilirsiniz. Şimdi hazırsanız artık devremizi çalıştıralım.
Devremizi kurduk. Kodları da hazırladık. Şimdi hazırsanız kodları devremize, Arduino'muza yükleyelim. Kodları ben videodan önce yükledim. Siz buradan çalışmayı derleyip yükleye basıp tabi bağlantılarınızı ve portunuzu kontrol ederek kodu Arduino'ya yükleyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz üzere LCD ekranımızda Choose a Song yazıyor. Yani bir şarkı seç yazıyor. Biz kodlamada 1, 2, 3, 4 ve 5 tuşlarına kumandanın şarkı tanımlamıştık. Örneğin 4 numaralı tuştaki şarkıyı deneyelim. 4'e bastık. Gördüğünüz üzere LCD ekranda da şarkının notaları sırasıyla gösterilmekte. 5 numaralı şarkımıza da bakalım. Evet, gördüğünüz üzere gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor devremiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Siz de kendiniz zaten videonun açıklama kısmına kodları da bıraktım. Kendiniz internetten eklemek istediğiniz şarkının notalarını bularak kodlamaya ekleyebilirsiniz. Devremiz bu şekilde. Eğer aklınızda takılan herhangi bir soru, herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şemayı, kodları da videonun açıklama kısmına bırakacağım ayrıca. Kütüphaneyi de NewTone kütüphanesinde bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. İyi günler dilerim.